Hepinize merhaba. Bugün sizler birlikte e, Minecraft bir sezon üçüncü bölüm e, çekiyoruz. Şimdi en son şuraya bir yatak yapmıştık. Şöyle falan yapmıştık. Buraları böyle düzenleyecektik ama benim yiyeceğim yok. Birazcık dışarıya çıkıp bir yiyecek aramam lazım. Şunu da bırakayım. Şunları alayım. Şunu da bırakayım. Şuna da gerek yok. Şunu da. He, benim yiyeceğim varmış zaten. Şunu bırakayım. Şu kömürü alacağım. Tamam ya, yiyeceğim varmış benim envanterimde. Şunu bırakayım. Bunu da bırakayım. Hı. Şuraya kömürlerimizi koyalım. Ee, birazcık karnımı doyuracağım ilk önce. Evet, bayağı doyduk şu an. Şimdi arkadaşlar evimize devam edecektik. Ama bizim ne kadar tahtamız varmış bakayım. Yeteri kadar var. Şimdi şurayı kapatmıştık çünkü akşam oldu, olmuştu. Şimdi tekrardan açacağız orayı. Şu şekilde. Şuraları olmayacak yani. Köşeleri olmayacak. Güzel modern bir ev olacak. Tavuk girdi neyse. Şöyle kıralım. Şimdi şurayı da kırsam mı diye düşünüyorum. Şöyle girsem mi? Durun şuradan bir devam edelim. Aha. Seni evime götüreceğim. Ama ben seni bağlayamıyorum değil mi ya? Dur. Neyse dur. Tamam. Önceki ben de aynısını yaptım. Yine aynısını yaptım yanlışlıkla. Şuradan devam edeceğim. Bir de arkadaşlar ee, böyle daha tarla yapacağız. Şey yapacağız falan. Mesela madene gireceğiz. Tarla yapacağız. Madene gireceğiz falan. Daha çok işimiz var. Lan orada ne var? Lan! Anam lan dur şunu bağlayacağım. Bekle. Bekle gel bakayım. Ben seni evime götüreceğim çünkü sen çok tatlış bir şeysin. Ya yerim ben seni. Durun bir çit yapamam. Çit yapamıyorum. İlk önce çubuk. Bu ne lan? Garip bir şey. Şundan ya üç tane veriyor ya.
Evet, şuraya bağladık gitmesin diye. En uca bağladım. Şimdi e, bizim böyle şey yapmamız gerek. Bence burası duvar mı olsun? Buralar mı cam olsun? Arkadaşlar bu bölümde bu evi tamamen yapabileceğimi düşünmüyorum. Size kalsın. Şimdi bu şekilde her yer cam mı olsun köşeleri olmadan, yoksa bura duvar olsun. Şuradan işte bura duvar olsun. Buralar mı böyle? Yani şu anki gibi mi olsun? Duvarlar, yeri saymayın. Yani şuralarda her iki türlü pencere açacağım da şöyle dört şeylik. Ee, yani şu, şu üç yere odaklanın. Böyle mi olsa yoksa buradan böyle açsam? Yorumlara yazın. Şimdi ben bir e, kum toplamaya gideceğim. Ama benim küreğim yok. Kürek yapalım. Ya taş taş alayım bir taş. Taş kürek kürek taş her neyse. Taş işte hangisi ise ondan bir yapalım. Kürek. Bir dakika şuradan. Evet. Şimdi. Bakın şurada kumluklar var şurada. Bakın burada da varmış. İnşallah su zombisine yakalanmadı. Dibimizdeymiş su zombisi. An Anam. Dondu lan az önce. Neyse de ben şu şey su şeyine kuvvetine rakip çıkamadım. Şuradan yerdekilerden toplayamam değil mi ya? Aslında yerde çok var da. Yerdekileri toplayabilseydim güzel olurdu. Aa bakın. Şeymiş burası. Ee, bak mesela şuralarda kum olacak. Aa. <laughs> Orası da kum olacak. Normal çiçeklikmiş de orası işte. O çiçeğe kumlar çalmış. Mesela gittikçe buralar falan buralar şey olacak. Bakın buradaki çiçeği de alacaklar ama onları almadan ben alayım. Ya ben ne anlatıyorum ya? Çıkalım. Şöyle alayım baya baya kum. Yani ne kadar olacağını bilmiyorum. O yüzden bayağı alıyorum. Ay kömür bulduk. Kömür bulduk. Dur kum inecek şimdi. Dur. Çok heyecanlandım şu an. Ben demir çıksa çıldırırım. Dur şunları alayım da. Bu bir acaba kömür damarı mı? Olabilir. Olabilir gerçekten. Buradan hiç yani aklımın kırk yıl düşünsem buradan e, kömür çıkacağını aklımın ucundan geçmezdi. Sizin geçer miydi? Benim geçmezdi. Meşalemiz var mı? Şöyle koyalım sonra kırarız.
Hı. Birazcık aydınlansın. Karanlık yerde çalışmak kötü bir şey. Aslında kötü bir şey değil de kötü ekran çıkıyor. Karanlık. Siz hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben video çekerken görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Sizin de görmeniz için oraya meşale koydum. Lütfen bak. Şunun altına lütfen bir şey çıkmaz. Lütfen. Oh. Oh tamam bitti. Durun şu meşalemi alayım. Meşale önemli çünkü. Önemli bir şey meşale. Hemen alalım. Hızlı bir şekilde seri bir şekilde. Şuraya kırmıyorum yoksa su gelir batarım. Durun. Yere de gideyim. Her yerden taş çıkıyor. Artık sadece buraya kadar kazabilirim çünkü oralardan full taş çıktı. Bence kaç tane toplamışız? Bir altmış dörtlük toplayalım bence yeter bir altmış dörtlük yani. Bakalım altmış dört. dört tane daha. Son dört. üç, iki, bir. iki tane oldu. altmış beşlik. Tam altmış dört olmuş. İyi. Şimdi eve gidebiliriz. Ha, evin yolu nerede? Ha, şuradaydı. Lan şunları öldürsem. Allah Allah. Ödüm koptu. Ha, bize zarar vermiyor onlar ama olsun. Şimdi yüzerken yiyebilir miyim? Yüzerken hiçbir şey anlamadım. Çünkü az önce battım ve şu an akşam olmaya başlıyor. Yani çok çabuk hava kararıyor gerçekten. Ben şunları fırına koyacağım. O sırada da şu yerleri yapacağım. Şu kapıyı kapatalım. Bence ben yatayım orada çünkü bir de duvarlarımız yok ya, şimdi girerler. Heh. Tam da zamanında yatmış. Yoksa iki saniye daha bekleseydim çok kötü şeyler olabilirdi. Creeper'lar, Creeper'lar doğup, doğup benim e, evimi yıkabilirlerdi ve bence dünyada en sinir bozucu şey bu. Creeper'ların gelip evinin yakınında patlaması veya direkt evini yıkması, hem de geceyken. Çok kötü bir şey. Ben yaşadığım videoda mıydım bilmiyorum ama hatta biz Çınar'la yaşamıştık. Çınar'la e, server çekiyorduk hatırlıyorsanız. O sizi Çınar'la server devam etme. Oha, havada duran yatak. Durun şu, şu yatakları bir kaldırayım. Hı. Bu arada yetmezse şunlardan da kullanacağım. Bakın mesela.
İşte bu şekilde yapacağım. Ana direkt böyle yapayım ben, daha kolaymış. Olsun neyse, benim içim, içim rahat etmez benim. Ee, eh. Şöyle koyalım. Şimdi ben buraları şöyle şöyle ne ya? Şöyle hemen hızlıca koydum bunları. Arkadaşlar benim hem küreğim kırıldı hem de tahtam bitti. O yüzden durun bir dakika ama. Ana şurası boş kaldı ya. Buraya koyacaktım. Neyse birazcık tahta toplamaya gidiyorum ben. Şu karşıda çok var bakın. O yüzden şimdi oraya yüzeceğiz tekrardan. Yemeğimiz var ya bol bol. Artık şey yapmama gerek yok. Bu arada arkadaşlar e, madene ne zaman gideceğiz diyorsanız büyük ihtimalle diğer bölümde veya ondan sonraki bölümde gidebiliriz. Çünkü şu anda ev yapıyorum yani bu bölümde gitmem imkansız. Birazcık da korkuyorum açıkçası. Çünkü mesela madenden kaybolmaktan ben çok korkarım. Aşırı korkarım. Bir dakika, ışınlanma var mı? Bir dakika. Işınlanma. Derine. Kimi derine? Derin. Kendime kendime ışınlan. Yeniden doğma, nok doğma noktasına ışınlanma diye bir şey olsaydı çok güzel olurdu ya. Gerçekten. Arkadaşlar siz hangi ağaç tipini seviyorsunuz? Muş ağacını mı, meşe ağacını mı? Yoksa başka ağaç türlerini mi? Ben çok meşe seçiyorum. Seviyorum. Seçiyorum ne seviyorum. Ben birazcık daha çiçek toplayalım. Belki bir gün işimize falan yarar sonuçta. Bir de bu ağaçlar niye şey gibi, cüce gibi yani değişik garip. Bir tane blok var. Tahta bloğu, odun bloğu. Hemen bakın. Bak. Şurada sadece bir tane blok var. Ta şuraya kadar. Şöyle şuraya kadar. Şey yani. E, çimen. Çimen değil. Bak bak. Bundan bahsediyorum. Şöyle hemen. Allah gitti. Şuraya kadar hemen. Çimen. Çimenlik değil. Neyse işte onlar. Böyle büyük ağaçlardan nefret ediyorum çünkü şuralarını falan. <gasps> Ya üf, hepsi gitti ya. Bu arada birazdan baltamız kırılacak.
Şimdi üç tane daha kıracağım ve bitecek. Durun şuradan gidelim. üç tane daha kıracağım ve balta gidecek. bir, iki, üç. Ne dedim? Neyse. Şimdi gidelim. Durun benim envanterimde balta var mıymış? Yokmuş. Başka neyse. Anam tavşan. Tavşan, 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 tavşan. Tavşan ipleyebiliyor muyum? Ya. Gel buraya. Gel buraya. Ya bunlar niye benden kaçıyor? Ben sana bir şey yapmayacağım sadece. Aha. Yes. Dur ölür diye korkuyorum buradan düşünce. <gasps> Allah! Allah'ım. E ben neden hep dediklerim oluyor? Bu ne? Elimdeki ne? Çiğ tavşan eti. Neyse pişiririz. Belki güzel doyurur. Ya ama ya. Çok az da canları varmış. Allah! Allah Allah. Elinde deniz kabuğuyla geliyor hatta. Durun durun çık. Çık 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 çık. Bunlar yürüyemez. Bak bak nereye kadar gelmiş. Bak şuraya kadar. O deniz anası da. Bakın buraya kadar gelmiş yüzerek. Ödüm koptu. Dur birazcık öldürelim. Ya tavşanıma ne oldu ya? Saniye içinde öldü ya. Mezar yapayım diyeceğim de. Yapmayayım yani her serverda da. Neyse. Üzüldüm ama. Tavşanım olsaydı güzel olur. O yüzden bunu asla yemeyeceğim. Sadece pişireceğim ama yemeyeceğim yani. Pişireceğim. A- acaba pişiyor mu yani? Çünkü ben ilk defa hayatımda yani çiğ, yani ilk defa tavşan öldürdüm. İlk defa değildir de hani. Hani uzun oynamıyorum. Uzun sürelidir. Şey yani hiç öldürmedim tavşan. O yüzden aa bu arada bir altmış dört çıktı, bir de otuz ikilik çıktı. Seni asla öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim. Sadece bir kere vurdum. Yani bir kere daha vursam ölecek ama. Heh. Koyduk. Koyamayacağım diye çok korktum çünkü çok gıcık olurdum gerçekten. Bir de bir tane daha kürek yapacağım.
Taş kürek. Evet. Şimdi şu şuralarda kazalım. Şu benim şeylerim oldu mu acaba? Ee, cam pişiriyoruz ya. İnekçik çekilir misin? Ya ben şu şeyi sandığı kırmak istemiyorum. Nestor altına yapabilir miyim hiç? Heh. Nerelere gidiyorsun? E, nerelere gidiyorsun? İnekçik nereye gitmek istiyorsun? Artık ben senin yeni sahibinim. Artık sen benim oğlumsun. Bir tane de koyun getireceğim. Bebek, o da benim kızım olacak. Kardeş olacaksınız. Evet, şu anda her yere şey yaptık. Çimenli giderdik. Çimenli giderdik ne neyse. Şöyle hemen hepsini koyalım hepsini. Ya bir tane odun o dibe gitti. Gördünüz mü? Yanlışlıkla oraya koy. Ama hani oraya nasıl gidebilir yani? O, o saçmalığı da var o iş. Her neyse. Şuradaki çimeni kırmayacağım. Sen, sen niye sandığa taktın? Niye ben de yuvarlak tutuyorsun? He, yemek istiyor. Tamam, ben sana yemek vereceğim. Ama sen büyürsün. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vuracağım şimdi yanlışlıkla. Heh. Niye buralara taktı lan? Sandıktaki bir şey istiyor ama ne istiyor? Tavuk mu istiyorsun? Ya ne istiyorsun sen sandıktan? Git. Heh. Sandıktan bir şey istiyor. Hem ne istiyorsun? Sen tavuk değilsin. Sen tavuk değilsin. Tavuk ister misin? Tavuk. He, tavuk. Tavuk ister misin? Midesini bulandırdı herhalde. İşte kaçtı bak, sandığın üzerine çıktı. Neyse. Allah! Dur sen de sen de şey yapamam. Şuraya hemen tahta. Dur. Yok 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 yok. Gel bakayım. Kaçmazsın yani, ben seni biliyorum ama olsun. Olsun yine de. Bir şey diyeceğim bu arada, bunlar büyüyünce şey oluyor mu? Ee, canları fazlalaşıyor mu? İnşallah fazlalaşıyor. kırk bir tanemiz olmuş. Şimdiki ince cam mı yapsak? Hı, ne dersiniz? İnce cam mı kalın cam mı? Hadi bunları da size sorayım. Bu bölümde yapmayayım. Bir dakika. Ya ince cam daha fazla oluyor. Ama bir dakika, şunları hiç şu anda tahta balta yapmak isteğim yok. Direkt. Ana yatak yok.
Evet, şöyle koyalım. Şimdi uyuyacağız. Oh, ben uyumayı çok severim. Aa, şu tavanı kapattım. Tavanı unuttuk biz. Hemen şunları koyalım. Kalın cam yapacağım bu arada, vazgeçtim. Belki yetmeyebilir ama nasıl kalın cam daha çok seviyorum. De ince dam, ince dam. İnce cam burada daha kolay olabilir çünkü yani iki karelik bir boşluk bıraktığımız için. Ama yetecek gibi ya. Yani bence yetecek. Yeteceksin. Yok, yetmeyecekmiş. Dur, birazcık daha gelmiştir. Heh, yedi tane yeter. Bu da yeter yani bir zahmet. Evet. Şuradan alalım. Sandığa koyalım. Çünkü bunlar ihtiyacımıza vardır. İhtiyacımız vardır yani bunlara, değil mi? Dur şunu da toplayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.